Kendisini tanıyabilir miyiz?
Can you introduce yourself, please?
Oh, I'm on video, am I?
Yes, he's videoing.
Okay.
If you don't want to, then.
Yeah, my name is Ken Quinn.
Nereden geldi? Kendisi nereli?
Where are you from?
I'm from Australia, and I am a very old friend of Neil Cooper, who is currently missing here in the area from the 25th of May.
Ben Neil Cooper'ın yakın arkadaşıyım. Neil Cooper burada 25 Mayıs'tan itibaren kaybolan kişiden bahsediyor.
Evet, Türkiye'ye ne zaman gelmişti Neil Cooper ve hangi amaçla gelmişti? Öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. When did Neil Cooper come to Turkey and for what purpose?
He arrived on the 8th of May and was going to be here, planned to be here till the 9th of June on a holiday.
Fethiye, Türkiye'ye 8 Mayıs'ta geldi ve burada bir ay tatil yapmak üzere planları vardı.
Ne iş yapıyordu ülkesinde?
What did he do as a profession in his own country?
He was an executive in a logistics company.
Bir lojistik dağıtıcı firmada yönetici pozisyonunda çalışıyordu.
Evet, kaç çocuğu vardı ve Türkiye'de özellikle bu tatili biraz uzun muydu? Türkiye'ye daha önce gelmiş miydi hiç? Bilgisi var mı?
How many children does he have?
He has three children that range in age from 31 to 26, a son, a daughter, and another son.
Üç çocuğu var. İki erkek çocuk, bir kız çocuğu. En büyüğü 31 yaşında. En küçüğü 26 you said?
Yeah, 31 down to 26.
26 en küçüğü.
Evet, Türkiye
Ve Türkiye'ye daha önce de belirttiği gibi tatil amaçlı geliyor 8 Mayıs'ta 9 Haziran'a kadar kalmak suretiyle.
And the eldest son and the daughter are currently in Sydney, in Australia, where they live. And their son Mitchell, the youngest son, his son, youngest son Mitchell, is here with me as we assist with the search.
En büyük oğlu Avustralya Sydney'de yaşamakta ve çalışmakta. En küçük oğlu Mitchell şu an benimle birlikte kayıp babasını aramaktayız.
En son paylaşımı neydi? Nasıl hareket ediyorlar? Trekking'i seviyor muydu? Bilet aldığını duyduk, Kaş'a gidecekmiş. Nedir bu konuda bilgileri?
Okay. What was the last thing he shared with his relatives or friends?
He last shared some Facebook and he had phone calls with his family and friends on the 24th of May, on the afternoon of the 24th of May.
24 Mayıs öğleden sonra Avustralya'da veya yurt dışında bulunan eş dost akrabalarıyla iletişime geçmişti. Telefon, mesajlaşma üzerinden ve ayrıca Facebook'ta bir paylaşımda bulunmuş. Bunu da Avustralya'da kendisiyle daha önceden bunu konuştuğumuz için ekliyorum bu hikayeye. Onu kastediyor zaten Facebook diye. Facebook'ta bir hikaye paylaşıyor. Kayaköy'de tepeden çektiği bir videoyu paylaşıyor. I added the Facebook story of Kayaköy.
Kayaköy.
Evet, şu anda Türkiye'de kurumların yani kaybolduktan sonraki kurumların çabaları bulunması konusunda nasıl bir mesafe alınabiliyor mu? Hiç mi bir haber yok?
What are your thoughts and what is your opinion on the efforts that have been made by the local authorities in the quest for Neil Cooper?
They have simply been outstanding. Their support and their assistance, their engagement with both myself and with his son Mitchell have been absolutely first class. Our feeling is that this is a very safe place to come. It's a very safe place for tourists. So we are very perplexed as to why our friend and my friend's father has gone missing.
Hı hı. Açıkçası biz şaşırdık. Burada bize gösterilen samimi ilgi alakadan ötürü bizimle ilk günden itibaren tüm yetkililer canla başla mücadele edip zaman harcadılar, çaba gösterdiler. Bana ve kayıp arkadaşımın oğlu Mitchell'a. Buranın şunu da ilave etti kendisi, Türkiye'nin de kesinlikle güvenli bir seyahat bölgesi olduğunu da bilincindeyiz. Çok güzel bir ülke ve normalde tabii ki güvenli bir ülke olarak gördük. Ve şimdiye kadar bize gösterilen ilgi alakadan dolayı da çok mutluyuz, dedi özetle.
Evet, kaybolan Neil'in özellikleri neydi? Hani yürüyüşümü çok severdi. Tek başına bir rehber eşliğinde keşke çıksaydı. Neleri çok severdi? Türkiye'de bugüne kadar o gittiği yerden ve araştırmalarınızın sonucunda nasıl bir kanıya vardınız?
What were Neil's interests? Like, what kind of person was he? Like, I've overheard that he likes walking, hiking, and his plans in general that he wanted to do here when he was out here in Turkey.
So because a trip to Turkey like he had planned had been something he had wanted to do for a long, long time, he did a lot of research before he came here to work out what he wanted to do and where he wanted to go. So we started in Istanbul, we made his way down to Çanakkale and looked at the Battle of Çanakkale. He then made his way slowly down here to Fethiye, and around here he wanted to go and see the main sites, such as Butterfly Valley, Faralya, and those sorts of places.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
So he was well planned. He was a very fit person.
Hı hı.
He loved hiking.
So he was last seen leaving the apartment in Fethiye with his backpack on his back, with his Adidas hat on, and he was off for the day.
Ya. Türkiye'ye gelmeden uzun süre önce zaten bu tatil planlarını yapmıştı arkadaşım Neil. Uzun bir araştırma sonucu nihayetinde bu tatili gerçekleştirdik ve biz Çanakkale'de grup olarak tatile onunla birlikte başladık. Çanakkale'de anıtları gezdik. Çanakkale bölgesinde kaç gün bulunduk birlikte. Ondan sonra Neil planladığı gibi Türkiye'deki tarihi önemli olan turistik yerleri gezmek üzere bizden ayrılıp Fethiye'ye kadar indi. Ve Fethiye'de görmek istediği yerlerden biri de işte Kelebekler Vadisi, Faralya. Çünkü kendisi çok aktif, fit olan bir arkadaşımız.
Sporcu özelliği de var.
Sporcu özelliği, doğa yürüyüşlerini, dağ yürüyüşlerini, hiking'i çok seven. Bizim de gördüğümüz üzere görsel kayıtlardan, kameralardan alınan görüntülerde en son dairesinden, Fethiye'de merkezde olan dairesinden, kiraladığı daireden sırt çantasını sırtına almış, kafasına Adidas şapkasını takmış ve yürüyüşe başlamaya hazır bir vaziyette çıktığını gördük, dedi.
Demek ister. Yani araştırılıyor, bulunacak. Mutlaka inşallah çıkar. Kaybolduğunu da sosyal medyadan duyuruldu. Gazeteler, bölgede herkes bu konuda üzerine düşen vazifeyi yapıyor. Ailesi ne durumda Avustralya'da?
So what from now on, what are your thoughts or what is going to happen from now on?
İnşallah sağ olarak da
We have, hopefully we will find him alive, he says.
Yes.
And we've seen that his missing report was shared on social media, on newspapers.
Yes. Yes.
And how is your family, his family doing? How are they keeping up? And so what from now on, from this point onwards?
Okay, so obviously his family and his many friends back in Australia and indeed around the world are very worried about the situation.
Ailesi Avustralya'da, ailesi ve arkadaşları elbette ki çok çok endişeliler bu durumda.
But having now been here and spoken to the local authorities, we are very confident that they will do the very best they can to find our friend.
Hı hı. Ve biz burada bulunduğumuz süreç zarfında yetkililerle görüşmemizden sonra eminiz ki buradaki yerel otoriteler, yetkililer halen araştırmalara canla başla devam edeceklerinden eminiz. Umarız en kısa zamanda bulurlar.
İnşallah.
Geçmiş olsun diyorum bir kez daha.
And I'd like to thank you very much for the opportunity to talk and further explain what Neil was like as a person and the reason he came here. And once again, I'd like to thank the whole community who have also been assisting along with the authorities. Thank you very much.
Hı hı. Ben aslen size teşekkür ederim diyor. İlginiz, alakanızdan dolayı, bunu yayınladığınızdan dolayı ve onun yanı sıra burada Fethiye'de bize yardımcı olan tüm yetkililer olsun, münferit şahıslar da yardımcı oldu.
Her zaman. Her zaman. Var olsun.
Ben de şahitlik ettim buna. Buradaki toplumun hepsine çok çok teşekkür ediyorum diyor.